Devam edelim.
Köpek balığı da.
Bak köpek balığı işte burada.
Küçük köpek. Bu görüyor mu?
Nasıl Ali Yaşar? Kocaman değil mi?
Evet. Bana değil.
Görüyor musun dişlerini?
Hı hı. E, buraya çarpacak oraya.
Çarpmaz o, döner.
Evet o.
Hadi Feyza yürü sen de.
Biliyor.
Yürü yürü abiyle birlikte hadi devam edelim.
Sen de yürüyorsun değil mi?
Evet.
Yalnız yürüsek ne olur?
Birlikte yürüyelim.
Yalnız yürüsek ne olur baba?
Hiçbir şey olmaz.
Korkarız.
Yani belki korkabilirsin. Hani vatoslar neredeydi? Burada vatoslar da vardı bir sürü.
Aa, burada bir tane ağaç var.
Hı hı.
Ay çok yokmuş.
Aa bak orkinos gidiyor.
Hani bu on kilo.
Kocaman bir balık.
Hadi baba yürü.
Tamam yürüyün. Siz önden yürüyün hadi.
Neden öyle böyle duruyoruz? E ne oldu? Ne diyor ki? Camı mı kırarlar?
Evet, flaşla fotoğraf çekmeyin diyor. Hadi bak şu ileride bir sürü balık var.
Nerede?
Bak.
Yürüyün. Yürüyün.
Hadi yürü bakalım Feyza çocuk.
Oo. Gerçekten bu değişmiş burası. Tünelin içine girdi. Ha, öyle dedim. Ha, orada köpek balığı çıkıyor. Ha, köpek balığı.
Evet evet bak.
Ben gitmiyorum anne. İleri gidiyoruz zaten. Gitmiyorum. Neden ki?
Bak bir tane kayık batmış burada.
Hani?
Arkadaşlar.
Hani? Yukarı. Yukarı mı? Hop. Hoppala.
Gördün mü kayığı? Gemi gibi.
Aha.
Bak gemiyi batırmışlar buraya.
Neden?
Süs olsun diye.
Anne yemek yedi.
Ama vatos.
Baba.
Bak vatos. Aa vatos.
Zehirli.
Hı hı.
Vatoslar zehirli balıktır.
Hı hı.
Zehirlisiniz değil mi? Değil mi vatoslar? Zehirlisiniz. Zehirli. Vatos.
Ah, üstünden geçiyor.
Vatos. Aa, zehirli balık, zehirli.
Aa bak. Vatos'un ağzına bak.
Aa, zehirli balık.
Gülüyor gibi.
Aa, evet.
Gülümsüyor bir de.
Şu.
Hadi yerine gidelim.
Hadi gel bak buradan bakalım.
Oo.
Burada resminizi çekelim.
Merhaba bakalım şaşkınlar.
Ali Yaşar ve balık arkadaşları. Ha?
Merhaba şaşkınlar. İyi misiniz?
Ne kadar da büyük gelmiş. Hmm, sanki ürkütücü değil mi?
Hı hı.
Ürkütücü. Aa, hep burada odun var ama. Odun var hep.
Işık aç.
E, odun var hep. Hmm, mama balıkları.
Işığını açsana.
Orada mama balıkları var. Değil mi abi?
Bu kadar.
Evet.